Bir yandan da Erdoğan hem bu kadar kötülüğü yapacak hem de sonra efendim olur olmaz iler tutmaz işlerle dünya lideri pozlarıyla çıkacak. Efendim açlığı unutun, yoksulluğu unutun, sefaleti unutun, gelin dünya liderine oy verin. Yemişler öyle dünya liderini. Sen bu yaptıklarınla bir dünya lideri değil, yerel bir otokratsın. Tarihe demokrat olarak geçmeyi elinin tersiyle iten ve her türlü kötülüğe tenezzül eden, gelecekte de geldi sandıkla ama gitmemek için her şeyi yaptı. Bu millet yakasından silkeleyip attı diyecekleri birisin sen. Biz elbette Cumhurbaşkanlığı makamı güçlü olsun isteriz. Ama Erdoğan-Trump ilişkisi Türkiye için büyük bir tehdittir. Erdoğan Trump'tan Türkiye için değil, kendisi için bir gelecek talep etmektedir. Kendi şahsı için korkmakta, şahsi beklentilerini konuşmaktadır. Mal varlığıyla tehdit edilmekte, Trump'ın oğluyla pazarlık etmekte, ülkenin varlıklarını Amerika'ya peşkeş çekmekte, Amerika'dan icazet, cesaret ve göya meşruiyet almaktadır. Buradan Erdoğan'a söylüyorum, ne Junior Trump'tan ne baba Trump'tan meşruiyet alacaksan Beykoz'dan, Beykoz'dan, Beykoz'dan. Değerli Beykozlular, çıkmış bugün susuzluk sorunu yüzünden CHP'li belediyeleri Ankara'da Mansur Yavaş'ı suçluyor. Bir kere öyle bedava siyaset dönemi bitti. Bedava siyaset dönemi bitti. Şehirlerde suyun şehre getirilmesinden, barajından ve şehre ulaştırılmasından DSİ sorumludur. Belediyeler ise suyun akmasından, dağıtılmasından, şebekeden sorumludur. Geçtiğimiz yıllarda Daha 5 Temmuz 2021'de kürsüye çıkan Erdoğan, Gerede sistemiyle Ankara'mızın 2050 yılına kadar içme suyunu çözdük deyip hava atarken ikinci etapın açılışında bakanı Ankara'nın su sorununu 2050'ye kadar çözüyoruz diyerken o bahsettikleri Gerede sisteminden 2013'te gelenin 6'da biri kadar bu sene su gelebilmiştir. Bu sene Mayıs'tan Ekim'e Gerede sisteminden 1 metreküp su akmamıştır. Bunu yapamayan varsa AK Parti'dir. Ancak ben bu haksızlığı yapmam. 50 yılın en kurak yılında bütün dünyada kuraklık varken Gerede'den akmayan suyun sorumlusu sensin demem. Ama sen bugün çıkar Mansur Yavaş'a Ankara'yı susuz bıraktın dersen bu çok ucuz siyasettir. Bedavaya siyasettir. Son derece korkakça ve tamamen tamamen sadece milletin aklıyla alay ederek yapılan siyasettir. Buradan bütün Beykozluların huzurundan söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partili belediyelere oy veren kimse verdiği oya pişman olmadı, olmayacak. Bu şehrin yarınlarında da, bu ülkenin yarınlarında da Cumhuriyet Halk Partisi olacak. Ekrem İmamoğlu olacak. Mansur Yavaş olacak. Biz olacağız, milletimiz olacak. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir evladını, Tayfun Kahraman'ı hastanesinde ziyaret ettim Cerrahpaşa'da. Anayasa Mahkemesi'nin verdiği ihlal kararına rağmen Aktoroslar çetesinin görevde tuttuğu, Aktoroslar çetesinin içeride tuttuğu Tayfun Kahraman maalesef bugün çok zor durumdadır. HSK Başkanı olan bakana bir kez daha söylüyorum. Vera'mızın babasını Gezi Parkı olayları yaşanırken ağaçları kurtaran ama çatışma olmasın diye kendisini ortaya koyan Tayfun kardeşimizi Anayasa Mahkemesi de haklı görmüştür. İkinci kez de dosya Anayasa Mahkemesi'nin oradadır ve artık hem Aktoroslar çetesine haddini bildirmenin hem de doğru bir karar vererek adaleti tesis etmenin zamanı gelmiştir. Beykoz'un güzel insanları, değerli İstanbullular, 294 gün önce o darbe yapıldıktan sonra Tayyip Bey çıktı, dedi ki bundan bir ay sonrayı bekleyin. İnsan içine çıkamayacaklar. Birbirlerinin yüzüne bakamayacaklar. Ailelerinin bile gözünün içine bakamayacaklar. 230 gün sonra böyle olacak dediler. 294 gün geçti. 8 ay boyunca iftiralar yaptılar. Büyük yolsuzluklardan, haksızlıklardan bahsettiler. Yaptıkları her şey, attıkları her iftira boş, söyledikleri her haber yalan çıktı. Parkenin altında 2 milyon dolar dediler. 2 lira bile iddianameye koyamadılar. 1200 cep telefonu dediler. Yanılmışız, yalan atmışlar dediler. Ekrem İmamoğlu'nun dedikleri arabalar MHP'li milletvekilinin çıktı. Çantalarla para taşıdılar dediler. İçlerinden Cemır çıktı ve gösterdikleri, söyledikleri televizyon programlarında kasalardan dolar çıktı dediler. Görüntüler TRT'nin deyimiyle depo görüntü, depo görüntü çıktı. Gerçekte kasalardan belediyenin mührü çıktı.